Selamlar dostlar. Ben BayRock T V. Russian Village Simülasyonu'nu oynuyorum. Sizler beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ben ise devamını getireyim. Oyun İngilizce. Bakalım ne olacak. Ben de ilk defa açtım. Kamyonetin arkasında gidiyorum bakalım ne olacak. İlk defa giriyorum, bir oynamadım da. Kaldım böyle. Ve başlıyoruz. Kanki kolay gelsin. Takip et diyor beni diyor. Tamam baba, takip ediyorum seni. Bu arada sesi, oyunun sesini kapatacağım. Sadece e, normal müziği. Evet. Evet abi. Brother diyor. Baban, babam mı lan bu? Ne kadar genç bir babam var la benim. Hayret. Ne kadar. He, buyur abi, buyur baba. Buyur baba, söyle. Takip ediyorum ben seni ya. Git yürü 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 yürü. Yürü yürü yürü. Evet bakalım. Evet. Suyu da ayarlayacağız şimdi. Hı. Oh.
Evet, evim evim güzel evim. Burası bizim aşağı yeri, aşağıda depomuz. Çok güzel. Şimdi buraya bakalım. Neyimiz var? Şöyle girelim bakalım ne var burada. Burada malzemeleri map'ten diyor bulabilirsin. Tamam. Tamam, kazmamız filan hepsi burada. Workbench diyor. Tamam. Çalışma alanın diyor. Tamam, okey. Burada e, neydi onun adı? Odun, odun filan keseceğiz. Tamam, okey, anladık. Onu da anladık. Evet, tırpan işlerine başladık. Hadi bakalım. Ha gayret. Elimizde gayret. Elimizde gayret. Her şey. Hadi bakalım. Tamam. Tırpan mırpan yapıyoruz işte. Köy hayatı, köy hayatı ne bekliyorsun ki? Ruslu çiftçi amcamızın köyündeyiz ya. Ne yapacağız oğlum? Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Okey. Yani tamam anlamına geliyor. Okey. Tamam. Burayı da tırpanlayalım. Köy hayatını hiç sevmiyorum ya. Aslında köy hayatı güzel oluyor da ya ben sevmiyorum yani köy hayatını. La abi köy hayatında ne yapacaksın ya? İnek. İnektir, böcüktür, bilmem nedir. Gıcık gıcık kapıyorum. Kaşıntı tutuyor bende. Sizde de öyle oluyor mu? Yorumlarda yazın arkadaşlar. Merak ediyorum. Vallahi ben ya bu arada beğeni arkadaşlar, beğeni çok önemli. Bilginiz olsun.
Aç açılıyor. Ben müzik, müziğin sesini kaldırdığım için. Evet. Tuvaletimize de girelim. Rahatlayalım biraz. <laughs> Kardeş misin lan sen? Biraz odun kırayım. Bura ne var? Boş. Boş burası. Çantamızda şey var. Tamam. Okey. İnek, balık, büyük. Hadi bakalım. otuz tane taş aldık. Hmm. Güzel. Tamam abi, mantarları da aldık. Al bir tane daha mantar al. Evet. <clears throat> Kaç? Ee, elli tane su, yirmi beş tane şey. Hmm, neydi onun adı? Ta tahta. Biraz da humus istiyor. Humus dediğini anlamadım. Humus dediği ya kum herhalde. Tamam abi. Buralara ayar çekeceğiz. Çimen istiyor. Oh maşallah maşallah. Tahtayı nasıl yapacağız ya?
Evet, şuradan gel abi. Aç şurayı. Ay tatlı abi bak, kurban oldum. Tavuğumuz. Ama bu şu an e, şey yok. Hadi bakalım. Burayı da aç. Yapacağımız o kadar çok şey var ki arkadaşlar. Kapıyı açmayınca giremem. Horoza bak nasıl bağırıyor. Hadi. Yapabilin la, hadi la, hadi la, hadi la, hadi la, hadi la, hadi la. Oh sonunda ya. Gel emice gel. Gittiğin yere bırakayım birader. Dur bakayım şuradan, şuradaki soru işaretini ne? Tamam, stop diyor. Şu şeye gidebiliyorsun diyor herhalde. Fast travel. Evet, fast travel olayı. Şuraya bir ışınlanalım bakalım. Hortlak mortlak gelmesin inşallah. Gel, gelmez. Hortlak mortlak. Bir de onunla uğraşmayalım. Uğraşmayalım yani.